Anlatacağımız konuda iş ekipmanlarının güvenli çalışmasıyla ilgili bir sunum hazırladım. Bununla ilgili dilim döndüğünce bilgiler vereceğim. İş ekipmanlarında güvenli çalışma, burada iş ekipmanı işin yapılmasında kullanılan herhangi bir makine, alet, tesisat, tesis ve tesisat, iş ekipmanlarının kullanılması, burada iş ekipmanının çalıştırılması, durdurulması, kullanılması, taşıması, tamiri, tadilatı, bakımı, hizmete sunulması ve temizlenmesi gibi iş ekipmanlarıyla ilgili her türlü faaliyetler. El aletlerinin hangi maksat için yapıldıysa onun için kullanılması gerekli. El aletlerini kullanmadan önce kontrol edin. Arızalı, körelmiş, mantarlaşmış ve benzeri durumda olan aletleri kullanmayın. Burada el aletlerini genellikle güçlerin üzerinde bir iş için zorlamayın. Özellikle bir pensedir, kerpetendir. Dağınık vaziyette bırakmayın. Yerli yerinde muhafaza edin, düzeni sağlayın. Yüksekten düşürmemek için özellikle bu bina eklentilerinde, yüksek rezidans kulelerinde, ben o projelerde de çalıştım. Bir kule vinçin bakımı esnasında bütün makine teçhizatı, çünkü çok yani yerden 150-200 metre yüksekte iş yapıyorlar. Hepsi belli bir oranda iple bağlı. Yoyo sistemiyle şekilde çıkartacağı zaman açılıyor. İşini yapıp tekrardan aynı yerine çalışan usta koyuyor onu. Çünkü o yüksekten o materyal düştüğü anda aşağıda herhangi bir işte baret olsun, başka bir koruyucu malzeme olsun. Videolarda da bazen görmüşsünüzdür, karbuz testi yapıyorlar böyle. Delip geçer, yani hayati insan ölümüne sebebiyet verebilir. Burada kirpas içinde yağlı olanları temizlemesini yapın. Burada temel olarak, temel kuralları olarak da düzenli bakımlarının yapılması, iş için doğru aleti kullanın, kullanmadan önce kontrol edin, üretici talimatları doğrultusunda kullanın, makine ekipmanlarında kullanım talimatları varsa ona uygun prosedürde makinaları kullanmaya önem gösterin. Doğru, burada KKT'de hepimizin bildiğimiz teçhizatları hangi düzenekte ne istemişse ona göre kullanın. Bu şekilde makine ekipmanları çalıştırıp işinize devam edebilirsiniz.
Burada genel olarak yaralanma tiplerinde ne tür kazaya sebebiyet verir, el aletleri, onlarla ilgili bir bilgi verin. Aletlerin kayması, düşmesi veya fırlaması sonucu kemik kırılmaları, ezilmeler, uçan parçaların sivri uçları, aletler sebebiyle göz yaralanmaları veyahut da vücuda batması. Burada testere ve düşen kesme aletleri yüzünden kesilme, damar kesilmesi veya hatta parmak kopmaları oluşabilir. Uçan parça veya sivri uçlarla aletler nedeniyle delinme, yaralanma, bıçakların yanlış ve güvenliksiz kullanımı sonucu yaralanmalar meydana gelebilir. Bunlara yine çeşitlendirebiliriz. El aletleri ve makineli aletler kullanan işçiler bu tehlikelere maruz kalabilirler. Düşen, uçan, aşındırıcı veya sıçrayıcı nesneler, zararlı tozlar, gazlar, dumanlar, buharlar, yıpranmış veya hasarlı elektrik kabloları, tehlikeli bağlantıları ve uygunsuz topraklama şeklinde oluşabilir. Burada kontrollerin sağlanması için öncelik olarak da aletleri bir gözden geçirmeliyiz. Burada İngiliz anahtarı genişlemiş, dişlisi olabilir. Böyle bir durumda bunu kullanmamalı. Çünkü sonrasında yaptığımız işe uygun olaraktan kendimizi de yaralayabiliriz. Delgi bulgu ve matkaplar, kör veya yıpranmış olan matkaplar, bıçak keski ve delgiler, keskinliğini kaybetmiş, keski veya zımparalar, zımbalar, elektrikli aletler, yıpranmış yalıtım, zayıf bağlantılar. Burada şefinize veya ambar sorumlulara işçi olarak tabii ki bunları söylüyoruz. Sorun, söyleyin. Bu materyallerin değiştirilmesini talep edin. Burada aletleri nasıl taşıyacağımız şekliyle bilgiler paylaşın. Kemer veya alet kutusu kullanın. Sivri uçlu aletleri taşınırken sivri uçlarını vücudunuzdan uzak bir şekilde, yani onları kendi sivri uç değil de ters tarafı varsa o uçları kendinizden uzak tutulacak bir şekilde taşıyın. Aletleri merdivenlerin üzerinde taşırken çanta veya kutu kullanın. Yani bu çıktığımız seyyar merdivenlere çıkarken. Burada genelde ustalarımızın yaptığı bana şuradan 12 anahtar veyahut da şey ver derken tornavida arada 2-3 metre mesafe verse yakalasam mantığıyla yapmayalım. Burada aletleri de işi bitmiş aletleri sonradan kazaya sebebiyet vermemesi için yerlerde bırakmadan tekrardan düzenli bir şekilde bulundukları takım çantasına veyahut da takım tezgahlarına bırakalım.
Burada elektrikli aletlerle ilgili kullandığımız el aletlerinde kesinlikle aletleri kablo veya hortumla taşımayın. Özellikle ustalarımızın yaptığı yakın mesafede alet kendine uzaksa bir matkaptır, spiraldir, kablosu yanındaysa böyle tut çek. Kablosu ve hortumu ısı, yağ ve keskin kenarlardan koruyalım. Daha sonrasında elektrik kaçaklarına vesaireye sebebiyet vermeyelim. Kullanmadığımız aletleri de kesinlikle fişten çekelim ki o esnada yerde olan aletin üzerine basıp bir anda çalışmasını sağlayıp kendimize, başkalarına zarar verebiliriz. Burada uyarılar olaraktan elektrik kablolarının bağlantıları ve fişlerini gözden geçirin. Aleti bir yere bırakmadan önce kapalı olduğundan emin olun. Aletin kazayla çalışmaya başlamasını önleyin. Alet taşırken parmağınızı açma düğmesine, özellikle matkaptır, spiraldir, ben bunlardan bildiğim için örnek veriyorum. Belki çeşitlendirebilirsiniz bunları. Onların yanında ufak bir düğmesi vardır tetiği tetiklemesi için. Ama yine de her ihtimale karşı onu taşırken belki bir iş yapacağınız zaman kesinlikle tetik üzerinde olmasın. Tam işe başlarken üzerine getirebilirsiniz. Burada nasıl bir korumalarla ilgili bilgi vereyim. Dönen bölümlere temastan sakının. Fırlayan parçalar ve kıvılcımlara temastan sakının. Özellikle spiraller, matkaplar, delkeçlerde örnek olarak verebiliriz. Aleti kullanırken korumalarını kaldırmayın. Özellikle ustalarımızın yaptığı biraz da o şeyden geldiğim için jenerasyondan çevremizde de olan bayağı çalışma arkadaşlar sizin de vardır. Spirallerin şeylerini, koruyucu kalkanlarını kaldırıyorlar ki daha büyük demir keselim diye. Halbuki oradaki bir taş patlamasını birazdan göstereceğim. Nelere sebebiyet verdiğini. Burada hava basıncıyla çalışan araçlar. Buradan da kontroller olarak da minimum KKD'yi kullanın. Göz veya yüz koruması, aşırı dikkatli olun. Eğitim aldıysanız burada bunu ihmal etmeden hangi eğitimle nasıl çalışırsa o talimatlara uyun. Burada giydiğiniz ayaklarınızı aletin ucundan sakının. Bu şekilde çalışmaya devam edin hava basınçlı çalışan araçlarda.
Burada sıvı yakıtlı çalışan aletler olarak da yakıtı onaylı parlayıcı sıvı konteynerlarında muhafaza ve nakil edin. Yakıtı doldurmadan önce motoru söndürüp soğumasını bekleyin ve dökülme varsa temizleyin. Kullanırken veya yakıt doldurulurken sigara içmeyin. Kapalı alanlar yeterli havalandırma veya hava sirkülasyonu olduğundan emin olun. Yangın söndürücüyü hazır bulundurun. İSG talimatlarında bu tarz şeyler de vardır zaten. Yangın söndürücü yanınızda olsun, ondan sonra işe başlayın diye. Burada güvenli el aletleri kullanımıyla ilgili yaptığınız işe uygun aleti seçin. Manivela kullanılacak yerde tornavida kullanmayın. Aynı şekilde İngiliz anahtarı gereken bir yerde de pense kullanmayın. O pense, o anahtarı gidin yerinden alın. Kendinize zarar vermeyen bir şekilde çalışın. Aletleri güvenli muhafaza edin. Aletleri birbirinin üzerine düşebilecek veya keskin ucu birisine temas edebilecek yerlerde bırakmayın. Aletleri kullanmadan önce gözden geçirin. Körelmiş testereleri, tutacak yerleri veya uçları kırılmış tornavidalar. Aletleri doğru kullanın. Bıçağı kendinize doğru çekmeyin veya tornavidayla çalıştığınız nesneyi elinizde tutmayın. Koruma ekipmanını kullanın. Burada da özellikle genelde gördüğüm inşaat projelerinde çalıştığım zaman bu tarz barutlu şeylerde alçıpan montaj yaparken belki başka şeylerde de kullanılabilir. Benim gördüğüm bu tarz barutlu el aletleri kullanılıyor işin hızlı yürümesi için. Burada tehlikeli olarak da tehlikeler kazara ateş alma, yanıcı ortamda kullanılması durumunda patlamalar, saçılan parçacıklar sonucu göze malzeme kaçması gibi durumlar oluşabilir. Burada barutlu el aletlerini sadece yetkili tecrübeli kişiler o ekipmanları kullanmalıdır. O ekipmanları kullanırken gözlük gibi gerekli kişisel koruma ekipmanları kullanılmalıdır. Kartuş takılı olsun veya olmasın, aletlerin başkalarına doğru tutulmaması veya çalışma alanında başıboş bırakılmaması gerekmektedir. Burada makinalı aletler koruma ve güvenlik düğmelerine oturmalıdır. Uygunsuz kullandıklarında son derece tehlikelidirler. Güç kaynaklarına göre belirlenen farklı çeşitler, elektrikli, havalı, sıvı yakıtlı, hidrolik, toz, bunlar, toz tahrikli, bunlara örnek verilebilir.
Burada az önce de bahsettiğim düğmeler aletler şeklinde, işte tetiği tetiklenir şeklinde. Burada elle tutulan makineli aletler aşağıdakilerden biriyle donatılmış olmalıdır. Sürekli basınç düğmesi bırakınca güç keser, kapanır. Örnekler daire testeresi, zincirli testere, açma kapama düğmeleri, örnekler, freze, laminat kesici, rende makineleri, bunlar örnek olarak verilebilir. Burada beton kesme makineleriyle ilgili verilen güvenlik önlemlerinde makineli aletlerin etkilenmeye açık hareketli parçalarını koruyun.
Bunlar da güvenlik kuralları falan yazıyor. Onları da bakarsın.
Kayışları, dişli çarkları, milleri, makaraları, iğleri, diş çarklarını, volanları, zincirleri veya diğer hareketli bölümleri koruyun. Aletler kullanımdayken koruyucuları, koruyucu donanım kankadelerinizi asla çıkartmayın. Burada radyal testere koruyucusu. Daha çok burada mobilyacıların kullandığı, gördüğümüz, bildiğimiz, başka ustaların da kullanabildiği aletlerden. Üst veya alt palet koruyucusu donanımlı radyal el testereleri bunlar. Operatörün dönen çarkla temas etmesini önlemek için koruyucu kullanın. Bu seyyar testere. Bu testereleri taban levha veya ayağın üst ve altında koruyun. Alt koruma testereleri dişlerin derinliğine kadar kaplamalıdır. Bu masa testeresi. Yani burada biraz önce bahsettiğim spiral taş motoru. Burada içerdiği riskler göze çapak kaçması, işitme kaybı, taşın patlaması, kıvılcımların yangına veya patlamaya sebebiyet olması, gizli elektrik hatlarına rastlanması, gaz veya tozların çıkması, parça fırlatması, kontrolsüz hareket, elektrik çarpmaları gibi başlıca nedenlere sebebiyet verebilir. Burada bir patlamış spiral taş motoru. Bazen kendimiz de bilmiyorum kullananlar var mı? Uygunsuz kullandığımız zaman kendimize direkt zarar verebilecek şekilde oluşabilirken bu tarz işleri genelde işin ehline bırakmak daha doğru olur. Burada başlıca el aletlerini vermişler. Yapıldığı doğru kullanımı, yanlış kullanımı şeklinde. Burada kerpeten çivi sökme veya çıkarma, bunu somun sıkma veya gevşetme çekiç ve benzeri bu yanlış kullanım şeklinde devam ediyor.
Burada yine aynı şekilde el aletlerinin kullanımında bıçaklar, kesme işleri, tornavida gibi kutu kapağı açma, kullanma. Burada evler genelde herhangi bir işte eğlemek için kullanılır. Burada genellikle sapsız kullanımı, sapsız kullanım, eskilerinden keski, tornavida yapmak gibi nesneler yapıyorlar genelde ustalarımız. Burada keskiler ağaç veya metal, tornavida veya kesme, manivela gibi kullanmak şeklinde yanlış kullanımlar doğuruyor. Teşekkür ederim. Sorunuz var.
Adem Bey'e teşekkür ediyorum.